Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde babaların babası Balmond Baba var. Yorumlarda Balmond ve X-Borg adını çokça gördüm. Önceliği buna vermek istedim. Pek fazla meta değil ama yeni gelen eşya ile gerçekten efsane ötesi olabiliyor. Karşıda bolca stun atan kahraman var. Onlardan korkmuyorum da Yve'in yavaşlatması bizi süründürebilir açıkçası. Elimizden geleni yapacağız bakalım. Bu arada arkadaşlar yorumlarda yazılan kahramanları önemsiyorum. Elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum. İstediğiniz kahramanları yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir de zahmet olmazsa küçük bir iki saniyeniz varsa videoya bir beğenicik bırakıp abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum güzel insanlar. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Çu mu var karşımıza? Tamam. Ee, onu oyun çekebiliriz. Armor botumu önereyim. Bir tane hançerle başladım. Takasa girebilirim. Minyonu evet evet it benden önce. Tamam bozdu ama sıkıntı değil. Minyon olması işime gelir. Tamam son minyonu bıraktım. Gel bakayım şimdi. Ben ondan can yenileceğim çünkü. Hehe gel gel minyonun yanında fight. Oh. Ee, at onu sonra ben de W basayım. Gel. Hadi bakalım kimin babası daha güçlüymüş. Gel. Gel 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 gel. Oh çok güzel. Tam da istediğim yaptı. İstediğim buydu. Çünkü arkadaşlar Balmond'un pasifi minyonlara son vuruş attığınızda can yeniliyor. Aynı zamanda Fighter rünüm var. O da yüzde altısına güvendi ama bizim babamız bir tık daha güçlüymüş. Ya Balmond'u hafife aldı öyle söyleyeyim. Hafife alınacak bir kahraman değil bu arkadaşlar. W'sünün yani dönme skillinde e, içinde ne kadar kalırsanız o kadar çok hasar yersiniz. Şunu alabilirim aslında da. Bizim Link üç kaldı ya, almayayım. Onu alsam aslında dört olup tekrar takas deneyebilirdim de. E, gel minyon var. Şöyle hatta it orayı. dört olamazsın onunla. Aynen gel bakayım kardeşim. Fiskesi var bunun. E benim de var. Buraya gel, buraya gel. Gel. Nereye kaçıyorsun? He, kaçamam kurtulamam benden. Hehe, güzel. De bende kalmadı ki olsun. Base'leyelim hemen. Anam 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 anam. Bir ulti. Can çalmam lazım yanında. Kaçtım kaçtım kaçtım. İyileştir bastım lan. Dönüp bir anda vuralım mı? Ulti hazır diyorsun. Gel. Gel gel dönüp bir anda hadi. Geliyor. Satma beni aynen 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 oğlum aynen. Güzel on numara. İşte budur be. Takım çalışması. Hemen itip kaçmam lazım. Bizim eleman geldi. Ee, base atalım bir fullenelim. Farm durumumuz iyi. İkinci baltayı ben erkenden alıyorum arkadaşlar. Çünkü ya şimdi bu kahramanın W'sü döndükçe yani dönüyoruz ya o yuvarlak alanda rakip durdukça çok hasar atıyor. Aynı zamanda ikinci balta da stackleniyor ya, hasarınız neredeyse iki katına çıkıyor.
Yani rakibe ilk vurduğunuzda vurmuyormuş gibi gözüküyorsunuz. Dönüp dönüp iki üç kere vurduğunuzda hayvan gibi bir hasar çıkartıyor. Öyle bir şampiyon yani. Bir anda böyle gir tekli olayı yok. Yoğuruyor rakibi birazcık. Canı zaten rakibin yüzde böyle yirmi kaldığında pat ultiyi bir koyuyorsun, teki atıyorsun, geçiyorsun. Bunun makarası da bu. Bu bizle takas istemiyor artık sanırım. Geleceksin mi? Kule altına atmayı deneyebilir beni de normal alan fight'ında şu an beni dövemez. Mid'de bir şeyler oluyor. Geliyorum, geliyorum, geldim, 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 geldim. Şu da geldi. Vuralım buna, vuralım, vuralım. Ultiyle yavaşlatırım. Bekle. Vurdum. Tamamla, gel lan gel. Bana at, devam et. Tamamla onu. Aynen öyle oğlum, güzel. Gel bir kaplumbağa da alalım. Canı tam azalmadan attım yavaşlasın diye çünkü e, hızlı koşuyor. Yani W ile falan da kaçabiliyor. Kanka e, vur kaplumbağaya, vur kaplumbağaya, ben de o. Alırsın umarım, hadi. Çaldırma güzel. Şuradan kendimizi bir yenileyelim. Hmm, burayı mı tutmak istiyorsun? Buna saldırır mıyız? Benimle oynar mısın Link? Ama Chou da var yanında. Bir tur çıkabilirim aslında. Bence de zorlamayalım. Kule altına gidip ölmeyelim yalandan. İkinci baltam da bitti. Güzel oldu. Yeve buralarda yatıyor ya eleman. Vallahi yatıya geldi. Şunu alacağım ben bir. Vahşi güç zırhı. Erkenden alacağım bunu arkadaşlar. Çünkü Chou ve Saber'da yüzde altı rün var. Hasar atamıyor şu an bana da. Yine de tanklaşayım ben. Off tank build yapacağım zaten. Bunun arkası var ya üzerime yürüdüğüne göre. Yani normal şartlarda öyle üzerime geleceğini düşünmüyorum açıkçası.
I'm ganking top lane.
Fight istiyor musun Chou kardeş? İstersen hadi hodri meydan. E gel. Bunun fiskesi döndü. Benimki de döndü. E tamam gel. Ye şunu bakayım. İkinci baltam da steklendi. Oo hasara bak. E gel bakayım buraya. Fisken var değil mi senin? Benim de var ki. Hop tut kankam. <laughs> Basket. Güzel. Fiskesi döndüğü için gaflete kapıldı da gaflete kapılmak mı? Öyle bir şey vardı. Ondan oldu işte. Gaza geldi diyelim kısaca. Fiskesini şey yaptı da bizim de vardı yani aynı anda attığımız için.
İkinci balta gerçekten stacklenince efsane oluyor arkadaşlar. Balmond bir de fightlarda uzun süre kalabilen bir şampiyon. Muhakkak alın. Erkenden alın yani Balmond oynamak isterseniz eğer. Gücüne güç katıyor kahramanın. Yani meta olmayan bir şampiyonu bile metaya sokabilecek bir eşya. Savaşçılarda ikinci balta. Şunu bir hızlayabiliriz. Aslında camp de atabilirim buna. Saber gelirse. Oy dur tamamlayacağım seni. Vurdum kafasına. Güzel. Ee, şu blue buff'a. Tamam sen kaplumbağaya git. Ben blue buff'ını campleyeceğim onun gelirse. Hızlamayı deneyeceğim. Hmm, şu gösterdi beni. Franco. Benimle misin? Ultim yok ama gel. Beni kesemez kesemez. Gel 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 gel. Harikasın lan. Ultim yok ultim yok bro. Ultim yok. Keseceğim keseceğim ultim dönüyor. Güzel. Gerek bile kalmadı. on numara. Stacklenmiş ikinci balta efsane bir eşyasın. Ama kuleyi kıtladı eleman ya. Yetişebilir miyim? Yok, minyon büyük. Base attı. Öl, ölme kulem. Ah be. Kulemiz gitti. Şuraya hemen iteceğim. Şu split konularında çok iyi ya. Lanetli miğferimi de alacağım. Ee, bu arkadaşlar biz dönerken lanetli miğferin pasifi de vuruyor rakibe. Aynı zamanda tanklaşmamı sağlıyor benim. Yani savunma eşyası off tank build yapacağız zaten. Full A D gidilecek bir kahraman değil Balmond. Ne kadar zor ölürsek o kadar iyi oluyor. Benim de ultim hazır. Yok bu çocuk fight istemiyor. Fiskesi döndü. Benim de döndü de. Fight istemiyor. Takım savaşına gidebilirim. Ama burayı çok da boşlamamam lazım. Lane'imi itip öyle gitmeliyim her seferinde. Çünkü bu çocuk itecek yani belli. Link düşmüş. Bunu arkadan şöyle bir yılanlarsam eğer gel bakayım buraya. Fiskem var. Şunu bir tut. Güzel. on numara. Ona da geliyorum. Devam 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 devam. Tut şunu Franco. Lan. Neyse gitti o artık. Anam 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 anam. Geldim. Devam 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 devam. Tanklıyorum ben tanklıyorum. Çok vurdum. At beni evet. E, gel. Gel şimdi bakayım. E. Adamsın lan Franco. Gel bakayım buraya. Oy. Hayır. Hayır hayır ölmeyeyim. Ah be. Ya adama vurmadım ben de. Lanetli miğfer vurdu. Bizi bitirdin ya. Küçük eşyası var ya lanetlinin. Tam bitirmemiştim onu da o küçük hasar atan minnak eşyası var ya o vurdu. Kule otomatikman bana döndü. Bir de kanı susamış alacağım. Deli gibi can çalırım. Fighter rünüm de var zaten. Duruma göre esaret alırlarsa kanı susamışı satar kritik alırım. Ya da tanki ve eşya alırım. Ama orada lanetli miğferin küçük parçası vurmasaydı Saber beni hayatta tekleyemezdi. Çünkü çok az hasar yiyorum Fighter rune olduğu için. Olsun ama olur o kadar. Bir canla kaçmasını istemedim de.
Keser mi Halle onu? Canı da yarımdı da Halle'yi teklemiş Saber. Yani yakaladım mı kıtlar. Acaba Chu'ya kart yedirdi mi? Yedirmediyse. Aynen yedirmemiş. Base atmamış. Gel bakayım kardeşim buraya. Yani ben olsam ben de base atmam o canla. Bir yerleri iterim. O da itmeye çalışıyor ama karşısına ben geldiğimde kaçmak zorunda. Çünkü e, Balmond'la ışık atamaz kolay kolay. Off tank bir build yaptığım için kesemez. Ben de vurdukça güçleniyorum. Lan Lord'a Lord'a vuruyorlar. Alo!
Battle spell in
Lan Lord gidiyor. Lord Lord. Adamlar Ninja Lord yapıyor lan dibinizde. Ultiyle çalarım ben onu yetişirsem de. Aldılar bile. Fightlayalım, gel gel, canlar az. Fightla. Harikasın. Devam devam devam. Go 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 go. Salmayalım. Kaçmışlar bile ya. Şunu kıtlayayım. Ulan adamlar Ninja Lord yaptı. Herkes uyuyor var ya. Aşağıda olmasaydım gelir onu ultiyle çalardım. Muhtemelen ben aşağıdayım diye girdiler de Link çalsaydı bari. Ona bir ulti atarım, bekle. Oğlum Halle hiç vurmamışsın ki. Patlamadı ki ultin. Canı gitmedi adamın. Ben vurdum ultiyle. Hasar atacak sandım da. Lord geliyor aşağıdan. Bizim ee, güzel çektin de kankam. Gelen minyonlar büyük bak, fightlamayalım. Ee, Lord'u eritmemiz lazım bizim. Minyonları tutmamız lazım. Satarız yoksa. Şu minyonları bir eritmemiz lazım öncesinde. Gelişmiş Lord değil, büyük Lord değil. Sıkıntı yaratacak bir şey değil de. İtmemiz lazım. Karşılık vermemiz lazım. Bak Halle gene ölmüş. Arkadalar döndüm buna. E gel. Bana işlemez ki o. Tut bakayım şunu. Güzel. Geldim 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 geldim. Fiskem var. Harika. Yakalayacağım onu. Yakalayacağım yakalayacağım. Gel buraya sen de. Gel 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 gel. Kes lan onu. Kes kes. Bırakma bırakma, yakala. Fightla fightla fightla, eksikler. Güzel. Ben gidiyorum üste. Lan. Ya Halle'yi tut orayı. Salmasan onu. Salma salma, keselim. Flash'ı gitti. Lan Halle gene mi öldün? Doğup doğup şu Chu'yu ölme ya. Aa, kastı adam bak. Benim karşımdayken sıfır dört gidiyordu. Adam benim karşımdan gitti, üç dört olmuş. üç tane kill almış. iki tanesi Harley'den zaten.
down. Killing spree.
Bir tane de ölümsüzlük alacağım son eşya. Üst üste stun yersem falan sıkıntı olabilir.
Ne yaptı? Doşladı mı o? Ultisi yok bunun. Gel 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 gel. Bırak beni. Beni bırak. Gel buraya. Kaçamazsın ki benden. Gel gel. Çıktım önüne. Şunu biraz tut. Al bunu da kanka. Lan nasıl? Lan bir canı. Lan. Hayır lan bırakın beni. Adam bir canla kaçtı ya. Lan oğlum ya. Adama beddua etsem arkasından küfür etsem ölürdü ya. Tükürük atsam ölürdü. Nokta canla gitti ya. Aç şu kuleyi, aç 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 aç. Anam lanetli miğferim adama vurdu. Bu lanetli miğfer de sıkıntı. Geldim ona. Doğa rüzgarı bastı da. Şunu tut. Kaçma skill'i yok. Sebır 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 sebır. Tam ben buradayım. O Saber'da kaçma skill'i yoktu ya. Hata yapmış da Layla'ya baksana, minyon kesiyor abi, şaka gibi ya. Lan gelsene fight'a. Link de öldü. Sen de öleceksin. Geldim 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 geldim. Vurdum kafasına. Kitledim bunu. Fiske attı. Layla kesti onu. Minyonsuz son vuruşunu attı kuleye ya. Yani Layla, Layla var elinde adamın, minyon biçiyor ya. Gelsene fight'a, gelsene. Arkadan arkadan vursana. Hana bir de doğa rüzgarı almış. Basıp basıp duruyor da. Ultime doğa rüzgarı işlemiyor. Ultiyi vurduğumda tekrar geçerim de canını biraz azaltmam lazım. Bizimkiler sıkıntılı ya. Hatta ben bir tane yavaşlatma mı alsam acaba? Çok fazla fiske falan atıyorlar. Kaçıyorlar. Kaçma skill'leri var. Ee, ölümsüzlük yerine yapabilirim. Ayaz da alabilirim ama Ayaz'dan kaldırıldı yavaşlatma. Kemer alacağız mecbur. Yani bu lazım bana. Yavaşlatmam lazım rakibi biraz. Çok hızlı koşuyorlar. Görünmezlik basmış. Yılanladım buna. Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Tut şunu. Lan gene bastı duvar rüzgarı. Bırakmam ki. Gel buraya gel gel. Güzel. Kemerim de bitti benim. Bir anda dönerim onlara. Senin fisken yok, gel buraya gel gel. He nereye kaçacaksın? Ha? Sen de gel, sen de gel gel. Bırakma bunu, bırakma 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 bırakma. Devam devam devam. Bana attı, tamam ultisi yok. Bana attı, kes onu. Lan yemedi ultiyi. Güzel. De arkadan çuğ da. <laughs> Lan. Ölmeyin artık şuna ya. Lord'a gir, ben tutacağım üstü. Gir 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 gir. Geleceğim, hemen geleceğim. Üstü itip geleceğim.
Chu'ya çok fazla yakalanıyor bizimkiler. Özellikle Harley. Fight'larda büyücümüz yok yani de orada ne oluyor? Lan ölmeyin ama artık. Lan ben fight'tan gidiyorum. Chu geliyor. Chu geliyor, ben fight'ta olamıyorum. Lord alacaklar şimdi. Yılanlamam lazım benim. Ultiyle çalabilirim. Şuraya bir konum alayım. Fisken var mı acaba? Tut bakayım şunu. Yokmuş. Tamam. Hayır. Lan. Ya uf. Keşke atmasaydım ultiyi. Fiskesi var mı diye korkutmak için denedim de. Benim buralarda kalmam lazım. Lord'a bir anda girebilirler. Lingimiz de yok. Keşke atmasaydım ama ultimi ya. Korkutayım istedim. Hani varsa bir şey atsın da. W'den bir anda çok hasar çıktı. İçinde kaldı W'mun.
Inhibitor turret is under attack.
Kaçar diye düşündüm de şu ölümsüzlük de hazırda dursun. Ne olur ne olmaz kemeri satarız hemen. Takım biraz e, Allah'a emanet oynuyor. Şu buff'ı görün diyorsun da kankam adamlar her yerden itiyor yani.
Attack the Lord.
Kesersiniz onu. Güzel.
Battle spell in cooldown.
Harley tek başına oynamaya çalışıyor. Bir yerlerde campleyip ulti atmaya çalışıyor.
Ult is not ready.
Gir gir Lord'a gir gir gir. Geliyorum ben de.
Ally has been slain.
Gene öldü. Yani peş peşe doğup doğup ölüyor. Geldim geldim geldim. Smite yok diyor da. Gene öldü. Devam et devam et devam et. Ultim var, devam devam. Almamız lazım bu riski. Devam et. Onların da çarpı yok. Verdim ultiyi. Güzel. Kestim onu da. Harika. Bunu da kestim. Gel lan buraya. Çok hasar vurdum. Oy. Ho, ho. Sen de gel bakayım. Ee, sonra ne yapacaksın? Yakaladım. <laughs> Hanabi'ye bir W ile tek attım ya. İçinde durdukça deli hasar yiyor. Go go go. Bitiririz midden go.
Your team destroyed.
Gel arkamdan. Gel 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 gel. Ben tanklarım gel. Vur kuleye. Kule bize kaldı. Lan. Mesafeden çıktı gene ya. Vur vur arkamdan vur, devam et.
You destroyed.
Gel arkamdan gel arkamdan tanklayacağım ben. Gel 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 gel. Kitle. Vur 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 vur. Lan minyon çıktı. Aa. Hayır ya. Adamlar doğacak. Ver ölümsüzlüğü ver ver. Lord da geliyor. Şurayı açalım. Bura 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 bura. Gel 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 buraya vur.
Ally has
Lan Layla Layla. Satıyor bu, satıyor, sattı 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 sattı. Dur bakayım sen buraya. Şunu bir al bakayım. Güzel. Bir daha keselim, bir daha keselim. Vur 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 şuna.
team destroyed.
Lan gene minyon çıktı. Kaç kaç geri kaç kaç bitmez. Ulan elinde Layla var. Vur artık be adam. Vur be Müslüman, vur ya. Elimde Layla olacak. Dakika on yedi on sekiz olacak. Yok ederim karşıyı. Kemeri geri alacağım. Yavaşlatmaya ihtiyacım var rakipleri. Yoksa kaçıyorlar bir şekilde.
Midi tutun, midi tutun. Ben yılanda kalacağım. Link, mid, mid. Şu midi tutun. Nexus'ları kaldı sadece de benim yılanda kalmam lazım. Böyle bir iki tane solo kill'e ihtiyacımız var. Aşağıya minyon bırakmayacağım. Şu yavaşlatmayı da ver. Saber. Ee, buraya doğru geçti bak. Halley. Gitme sen. Sen gitme. Tek yemeğe doy artık. Gitme. Bekle ben gideceğim. Çime doğru geçtiydi. Aa, burada burada yakaladım yakaladım yakaladım. Keseceğim ben onu. Lan Zhonya almış. Bırakmam ki seni. Gel buraya, buraya gel. Lan, lan bırakın beni. Beni bir bırak, beni bir bırak. Lan. Aa, ölümsüzlük ver bana hemen. Ver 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 ver. Lan bir destek yok mu? Be Müslümanlar, bir destek yok mu?
Ult is not ready. Battle spell in cooldown.
Abi adam nokta canla kaçıncıya kaçıyor ya. Gir gir gir. Vur şuna. Vurdum ultiyi de. Ama vurun. Lan vursanıza bir tane.
Enemy has been slain.
Abi kafayı yiyeceğim ya. Aa. Harley'imiz var. Layla'mız var. Hasar çıkartamıyorlar. İlginç. Gerçekten çok ilginç. Şu Layla benim elimde olsa, bu kadar kasmış olsam yırtarım karşıyı ya. Şöyle güzel bir takım fight yapsak, arkadan arkadan bam güm bam güm vursalar okey de bak gidiyorsunuz oraya da adamlarda Y V var. Minyonu sokmazlar ki içeri. Gidiyorsunuz ama nereye gidiyorsunuz yani? Arkanıza bakmadan iki tane minyonla gidiyorsunuz. Bitmez oyun öyle.
Initiate retreat.
Allah Allah. Acık oynayın lan. Yani Y V'nin yavaşlatması da beni bitiriyor. Sıkıntı gerçekten o bana. Gir şu Lord'a gelir gelmez. Tam flash'ı gitti. Yakaladım bunları. Vur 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 artık. Kıtla bunu. Güzel. Ulan şu aramıza girer girmez doğa rüzgarı basıyor Layla'ya. Kafayı yiyeceğim ya. Şu Lord'a gir Lord'a. Şu Lord'a gir abi. Şu Lord'a girin artık. Gelir gelmez al.
Battle spell is ready.
Gel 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 gel. Hemen al saniyesinde şunu. Devam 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 devam. Vur vur vura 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 vura. Gelirlerse ben çıkarım önlerine. Saber gelecek gibi de.
Ally has slain Lord.
Bak fiskesi yok bunun. Gör gör gör. Salmayalım abi. Tamam ben de Hanabi'deyim. Flash da gitti. Çık kankam çık. Sen çık. Sen kaç. Oo çok yavaşlattı. Abi. Oo. Gel lan. Keserim ki bunu. Ulti ulti. Aa vurmam lazım direkt ultiyi. Sektim buna. Lan nasıl ölmedi? Lan nasıl ölmedi o? Çok can çekti ya. Hayır ya. Bir de ölümsüzlükten doğdu.
Sat şunu. Ya ben anlamıyorum. Bizim Layla'dan nasıl hasar çıkmıyor? Yani ben, ben orada üç kişinin arasındayım. iki üç kişinin arasındayım. Arkada bir tane Saber gelip dört kişinin arasında Layla'yı nasıl tekliyor? Nasıl izin veriyorlar ya? Saflaştırı var, doğa rüzgarı var. Ya gerçekten tuhaf yani. Adamlar orada bayağı bir süre kilitledim. Bütün kaynaklarını kullandırttım. Tilt oldum ben de. Keşke girmeseydim. Lord aldı. Gerçi Lord'u da tutarlar ki. Adamları biz eksiltmediğimiz sürece beş kişi Lord'la gitsek de Hanabi var, Y V var. Bunlar zaten savunma konusunda çok güçlü şampiyonlar. Bilmiyorum, sinir tepeme çıktı ya. Y V'nin yavaşlatması gerçekten beni yürütmüyor. Heh. Kes onu işte öyle.
Slain. Ally has been slain.
Gene öldü Halle. Gene öldü. Gene öldü. Oy oy. Bak o açılmış. Bak kaçma skillini attı. Dash'ini de attı. Ha? Ha? <laughs> Top gibi sektirdiler. Güzel işte şöyle ya. Bırakmayın adamları abi. Adam kaçma skillini attı. Fokuslu üstüne işte gel. Gel de lane'den minyon üstten de getirmemiz lazım ki.
Battle spell in cooldown.
Mid'le burayı soksak bitirebilir miyiz acaba?
Ult is ready.
Şu Y V'yi kesebilirsem bitebilir diye düşünüyorum da. Bak şu arkaya yılanladı. Layla güzel konum al artık.
Ult is ready.
Vur kuleye, vur vur vur. Çok yavaşladım, yürüyemiyorum. Vur vur vur. Kes onu. Devam devam devam. Al minyonu da al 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 al. Gel bakayım buraya. Güzel. Keseceğim ben bunu. Şu beni kolluyor. Kuleye vur. Kuleye kitle kitle kitle. Kuleye kitle. Kitle abi, aynen aynen. Vur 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 vur. Vur bitsin. Lan kuleye vur, kuleye vur. Lan kuleye vurun be. Lan vursanız bitecek, vursanız ha. Of Allah'ım. Abi Layla'sın sen ya. Elinde Layla var. üç dört tane tık tık yapsam bitecek ya. Aklım almıyor. Çıkın şimdi gereksiz. Bak çık geri, dolanma oralarda. Adamlar dört kişi. Kırılgansınız, kaç geri. Şu lanetli miğfer yüzünden de kuleler sürekli bana kalıyor. Sürekli. Ben kuleye kilitlemeye çalışıyorum. Bana kalıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Çatır çutur vurması lazım şu Layla'nın. Gerçekten çatır çutur vurması lazım. Q'yu vurup mesafesini genişletip arkadan arkadan bam güm vurması lazım. Bak gene tek yedi. La çık çık.
Okay.
Bak Halley nerelerde geziyor. Adamlar beş kişi doğdu.
Şu lanetliyi sat artık ya. Ver bana ölümsüzlük ver. Kafayı yedirecek lanet. Bak o da tek yedi. Allah'ım sabır ver ya. Sen ya Rabbim ya.
Turret is under attack.
Allah'ım sabır ver. Oynasana kanka. Vurdum kafasına. Şimdi ölümsüzlüğü düşsün. Güzel. Keselim, bir daha keselim gel. Maskem yok ki, yetişemem ona. Franco sen de ölme. Franco çık çık. Çık, beni kesemezler kolay kolay. Ben yavaşlatma yemedikçe kesemezler de Lord gidecek ki. Ne oluyor orada? Geldim geldim oğlum. Vurdum kafasına. Zonya bastı, Zonya bastı, Zonya bastı. Lan adam Zonya almış. Kes bir daha kes, ölümsüz de gitti. Kitledim ben bunu. Ee gel bakayım buraya, gel gel gel. Gel buraya. sekiz siteyim ben. Kaçamam, kurtulamam benden. Lan. Lord alıyor, Lord alıyor.
We're ahead in gold.
Lan oğlum her yere ben mi yetişeceğim? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Abi yok mu destek? Lord alıyor. Arkadaşlar. Adam Lord alıyor, Lord alıyor. Link link. Tam sıfırlandı. Ölümsüzlük de düştü. Kafayı yiyeceğim. Gir şu Lord'a gir. Kurban oldum, gir şu Lord'a. Fıttıracağım, al şu Lord'u. Sat bunu. Ver geri lanetliği, ver ya. Şu Lord'u alın, bitsin artık şu oyun. Kafayı yiyeceğim gerçekten, sinir stres sahibi oldum. Gir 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 gir. Ben ultimle vururum, gir. Saldır saldır. İki kişi eksikler. Devam. Devam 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 devam. Lord'a vurun lütfen, Lord'a vurun lütfen. Vur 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 vur. Vur. Güzel. Salma şu an abiyi salma. Salmayalım bunu. Yeveleri de ölü. Bak salma bunu. Gel bakayım buraya. Evet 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 evet. Doğa rüzgarı da gitti. Güzel. Devam. Devam abi. Devam devam devam. Ye ve Hanabi yok. Şu anda bitiremezsek zaten kuyut atacağım. Gerçekten sinirlerim gerildi. Go go go. Vur şuna vur. Vur şu robota. Aç yolu. Lord geliyor zaten. Güzel. Sonunda ya, gerçekten var ya, sinirlerim o kadar gerildi ki. Abi bir Layla nasıl hasar atamaz ya? Nasıl nasıl? Aklım almıyor. Elimdeki de Balmond yani, bir yere kadar bir şeyler yapabilirim. Çok fazla meta bir şampiyon değil. Hani yetiştiğimi zaten yakaladığımı çatır çutur kıtlayıp geçiyorum. Fight'larda bütün fokusu da emiyorum. Ama arkamdan vurmaları lazım. Harley ve Layla sürekli tek başına yakalanıp ölüp ölüp duruyor.
Yani gerçekten sinir bozucu bir oyun. on altı üç on dört oynamışım. Birçok skorda katkım var. Aralara girdim. Bütün fokusları aldım. Bütün ultileri kullandırttım. Yani vurmaları lazım arkadaşlar. Neticede elimizdeki Balmond. Yavaşlatmayı yedim mi sıkıntı yaşıyoruz da. Onun haricinde çatır çutur ezip geçiyorduk. Nerelere geldi maç? yüzde yirmi sekiz, yüz yirmi dört K. En fazla ben vurmuşum Balmond'da. yüzde otuz bir de tanklamışım. yüz kırk üç K, iki yüz kırk üç K. Yani bu şekilde arkadaşlar Balmond'da yapabileceğimin fazlasını yapmaya çalıştım. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz tilt oldum sonlara doğru. Hoşunuza gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet oluyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Sevildiğinizde asla unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere güzel insanlar. Bay bay.